Merhaba arkadaşlar, YouTube Arabam kanalına hoş geldiniz. Araçlarda enjektör arızası neden olur? Arızaları nelerdir? Arızalarına geçmeden önce enjektör neden arızalanır? Ondan bahsedelim. Enjektörle ilgili anlatacağım konu dizel ve benzinli araçlar için de ayrım yapmadan ikisi için de geçerli konudur. Konumuza dönecek olursak enjektörlerin bozulmasına sebep veren nedenler şunlardır. Kötü yakıt. Kötü yakıt enjektörlerin ömrünü kısaltır. Aynı şekilde dizel araçlar için mazot filtresi, benzinli araçlar için de benzin filtresinin zamanında değişmemesi enjektörlerimizin ömrünü kısaltacaktır. Temiz yakıt alarak ve filtre değişimini zamanında yaptığımızda enjektörlerimizin ömrü kat be kat uzayacaktır. Arızalanan ve bozulan enjektör kesinlikle enjektör temizleyicilerle düzelmez. Tamir edilerek veya yenisiyle değiştirilerek arıza giderilir. Kısaca özetlemek gerekirse enjektörlerin ömrü biz araç kullanıcıların elindedir. Enjektör arızaları genel itibariyle şu şekilde gerçekleşmektedir. Tabii ki burada bir not düşmek isterim. Bahsetmiş olduğum arızalar motorun başka parçalarından dolayı da meydana gelmektedir. Enjektör arızasının başlangıcı araç sesli çalışmaya başlar. Arıza biraz daha ilerlediğinde egzozdan kara duman atar. Araçta performans kaybı olur. Gaz tepkimesi değişir. Bazen gaz verdiğimizde araçta motor arıza ışığı yakabilir. Araçta teklemeler başlar. Yakıt sarfiyatı artmaya başlar. Yakıt oranları düzgün olmadığı için araç egzoz muayenesinden geçmeyecektir. Bizler enjektör arızasını fark etmediğimizde veya önemsemediğimizde aracı kullanmaya devam edersek şöyle bir tehlikeyle karşılaşabiliriz. Enjektör fazla mazot göndererek piston tepesini eritebilir. Bu da motor yapmaya kadar gidebilir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olarak bu tarz videolardan haberdar olabilirsiniz. Arızasız günler dilerim arkadaşlar.